Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ziya'yla şampuan simülatör oynayacağız. Bunu böyle yapınca herhalde şampuan şişesi bu, değil mi?
Herhalde.
Oğlum bu ne lan, adamın kafası?
<laughs> Şampiyon yap. Ay kafam büyüyor ya böyle yapınca.
Adam bir kafa şunu bir kafasını şey yapıyor. Fulluyor kanki. Ee, uf, bu adamlar saç şeyini falan da değiştirmişler ya. Petler kaç var onlara bakalım. elli elmas. Aa, bu el, elmaslı kanka bunlar.
Gel, ben de değiştirdim bak.
Aa, nasıl değiştirdin? Kaç parayı değiştirdin? Nerede değiştirdin?
yirmi beş. Gel gel burada.
Bekle kanka, şurada be chest var. Beleş herhalde. Onu aldım.
Grup ödülü.
Ha, grupmuş. Bekle. Şu üstümdekileri bir selleyeyim. Tamam, neredesin?
Ben mi?
Oha yerden.
Buradayım ya.
Oha! Kanka yerdeki elmasları topla. Bir tane elmas aldım yerden, yirmi dört gem verdi. Neredesin oğlum sen? Ha. Bu ne? Bu da mı gruplu?
Yok kanka ben çevirdim, bana toplam yedi K elmas verdi bu.
Oğlum bana bir buçuk verdi ya. Az verdi kanka bana. Ee, elmaslar. Aa, açalım şunlardan. Şundan açalım ben. Açın. Aç, aç, açamıyorum. Açtım. Oğlum E'ye basınca açılması gerekmiyor. Ben E'ye basıyorum, açılmıyor. Bu ne lan, zebra çıktı.
Üstüne.
Zebra iyi mi?
Bana da daha yeni zero çıktı.
Oğlum iyi gene de. Çok da kötü değil. Şimdi benim dört yüz altmış dört elmasım kaldı. Şurada bir elmas gördüm. Onu alacağım. Ondan sonra bir pet daha açarız. Neden elmas vermedi bu bana? Ha. Aa kanka burada boss var. Boss'u nasıl yeniyoruz ki? Kafasına şampuan mı atıyoruz? Ne yapıyoruz?
Bilmem ki.
Dur bir dakika, ben pet petimi takayım ya. Taktım. Zebracık. Oha, daha demin iki veriyordu, şimdi beş veriyor lan. Çok iyi. Ben bundan da açıyorum bir tane. Açtım ve coin. Coin ne oluyor? E gene de en kötüsü değil ya. İyi gene de. En kötüler çıkmıyor ya, o iyi. Bu arada biz ilk defa şampuan simülatörü oynuyoruz. Kanka burada şampiyon şa-, şampiyon ne ya? Şamp Lan söyleyemiyorum nasıl? Şampuanlar satılıyor. Ha kanka bu elimizdeki tokmaklar var ya. Onunla döveceğiz herhalde boss'u. Bu neymiş ya, aldım ben bunu.
Bunları satalım. Hmm, bu shoplar sadece ortalarda var herhalde. Şunu alalım.
Aynen.
Bunu da alalım. Kanka ben yeşil saça geçtim. Oha! Kanka bu şeyler zıplamaya da işe yarıyormuş. Ben bir de backpack aldım. seksen şeylikten. Şimdi üç yüz altmışa geçtim. Ben gel boss'u dövelim. Neredesin sen? Oo ne lan? Ne yaptın?
Bekle geliyorum.
Gel. elli altı gen veriyor lan yerdeki şeyler. Ben dalıyorum buna. Oha bin canı var. Oğlum bu bunu kırk saatte vursak ölmez bu. Oha! Kanka bunu kesersek bize milyonlarca elmas verir lan. Ama bunu kesmemizin imkanı yok.
Yo var.
Çok zor.
Benim e, çekicim çok güçlü. Boss'a on sekiz mi ne vuruyor?
Benimki ne vur? Benimki kaç vuruyor lan?
Para, para
Bir, bir mi vuruyor benimki? on vuruyor herhalde.
e, yok bir vuruyor.
Bir mi vuruyor?
Ben çekici güçlendirdim.
Ben ben gidiyorum çekiç alacağım kanka, sen buna vura dur.
Şu buy var ya, oradan güçlendirdim.
Ben gidiyorum. Çekiç alacağım. Sen öldüre dur. Paramın yettiği kadar alacağım. Tamam. Oha elmasla alınıyormuş bunlar. O zaman alayım ben bunu. Aldım. Ee, geliyorum. Bende turuncumsu var, sende sarısı var. Arkadaşlar biz gene geldik. Bir durdurdum videoyu. Biz bence boss'u keselim, öyle videoyu açalım. Çünkü bu boss bayağı canı var yani.
Bence de öyle.
Boss'u kestikten sonra videoyu açacağız. Bay bay. Evet arkadaşlar geldik. Boss'un canı çok az. Kesmek üzereyiz. Bayağı bir sürdü. Bundan dolayı videoyu durdurduk. Ve öldü. E Hah, kırk k gem verdi. Ben ben şey açmaya gidiyorum. Ya şu yeşil saçlı adamdan etrafı göremiyorum.
Kanka solda kapatabiliyorsun onu.
Ha! Kapattım. Oh be. Dünya varmış. Adamların herkesin saçı kocaman kocaman geziyorlar. Ben kutu açacağım. Ee, üçlü açamıyoruz mu ya? O Robux'lu mu? Robux'luymuş. Oha lan yuh. Oğlum yedi yüz elli Robux'tan üçlü pet açmak çok kazık oğlum. Alien. Bu ne oluyor? Oha, baya değerli bir şey çıkardım herhalde. En, en azından. Bu ne oluyor? Eh, kötü ya. Neyse. Açmaya devam. Bakalım. Gene zebra. Kaç tane takabiliyoruz maksimum pet?
üç.
üç mü? O zaman ben alien takayım.
Evet.
Bir de
Bu oyunda sadece bu kadar mı pet var? Başka adalarda filan pet yok mu?
vardır illaki ya.
Oha, bin sekiz yüz Robux'a pet varmış lan. Yürü git.
bin sekiz yüz Robux'a pet alan da ne bileyim.
YouTuber'lar.
<laughs> Biz de YouTuber'ız ama alamıyoruz.
O zaman milyon abonesi olan YouTuber'lar.
Eh, geldi başkan alır ama onu.
Yok ya, almaz.
Şey Pet Simulator X'de aldı oğlum. Kaç Robux'tu lan onlar? iki bin beş yüz mü neydi?
Doğru.
Bir de on yedi K gücü var. Azıcık daha kassan bütün her şeyin olacak. Bundan çok kat kat daha güçleri olacak. Aga diğer yerler nerede ya? Ne taraf? Ha şuralarda.
Te- tepede oğlum.
Oha. Bekle o zaman. Bu Bubblegum Simulator'a çok benziyor.
Evet ya. Hatta aynısı desek daha mantıklı olur.
Aynen ya. Sadece
Abi, abi bir de sandık var yukarılarda. Ana pet var mı?
bu net net şey zaten. Bubblegum Simulator.
A pet var mı? Pet var lan burada.
Nerede?
E, adada, yukarı adada.
Sen adaya çıktın mı lan?
Çıktım. Hatta ikincisine çıkıyorum şimdi. Hatta ikincisine de çıktım. İkinci adadayım şu an. Ana kafamı çarptı. Aa, oğlum düşüyorum lan, yine çarptım.
Ben de geleceğim. Double jump, double jump yok mu ya?
Yok, o kadar bubblegum yapmamışlar.
<laughs> Adam oyun çıkartayım demiş. Ne çıkartsam acaba demiş. Bubblegum çıkartayım demiş ama bunun şampuanlısı olsun demiş.
Adaya geldim.
Oğlum ikinci adaya gidilmiyor lan.
Kendi saçımı kapatabilir miyim? Heh. Oo, bu ne lan? Oha, sekiz nokta seksen dört K para verdi. Bu, bu iki x mi veriyor bu?
Bilmem.
Buradaki şey. Ha, burada pet varmış bir tane. beş K'ymış. Açalım. Basmak gerekiyor bu arada. E çalışmıyor. Bu arada video kaç dakika olmuş? dokuz buçuk dakika. Tekrardan açalım. Daha demin ne çıktığını göremedim bu arada ben. Tilki. En kötüleri çıkmış. Neyse bunları takalım. Bunların gücü kaç? iki otuz beş. Oha, çok daha güçlüler lan. Ama bütün elmasları burada harcamayalım. Saçma olur. Bunları takalım.
Yeni adalara çıktığında oradaki elmasları da harca.
Oğlum neden çıkamıyorum ben buna? Azıcık daha saç. Çıkamıyor. Oğlum ben bu şişe içiyorum lan. Kafama dökmüyorum ki.
Aynen lan. Kandırmışlar bizi.
Hayır lan, çıkmıştım, geri düştüm. Ha. Oğlum en yakın neresi? Burasıymış. Ben diğer adaya kadar gidiyorum. Hayır. Dur. Maxladım lan şeyimi. Abi kenarlara gitmemiz gerek. En aşağı kadar düştüm. Hayır. Dur. Bunu da satalım bari. yetmiş yedi K. Oğlum benim öküz gibi param oldu. Açabildiğim kadar açacağım. Ha, maksimum buna geldim. Oha, tekte tek attı. Bir dakika, ben şeyimi güçlendireceğim ya. Güçlendirebildiğim kadar. Bir anda sekiz K veriyor bu. Tamam, ben yukarı çıkmaya başlıyorum.
Ya oğlum! Gene düştüm. Abi ben bir diğer adaya çıkayım, videoyu açacağım ya. Bu ne oğlum, çok zor. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu çıkmayı başardım. Ballı bir ada. Ama kaktüs falan da var. Çöl mü nere buraya? Bilmiyorum, şuradan gem veriyor bir sürü, alalım bunları. on K paraya şey varmış, bir tane açacağım. Lan oğlum. Bir tane açacağım sadece. S- sanırım kötü bir şey çıktı. <laughs> Aynen abi, en kötüsünü çıkardım. Kaç gücü var ki bunun? iki altıymış. Şunu çıkartalım. Bunu takalım. Ha, daha iyi olur herhalde. Evet. Bence bu kadar yeter. Bayağı oldu çünkü. Ee, on üç dakika mı ne oldu? Evet, on üç dakika olmuş. Gel birlikte kapatalım. Hazır buradasın. Gel. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Ee, diğer videolara bekliyoruz. Yeni videolar da gelir. Görüşmek üzere. Bay bay.